Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün birinci ünitemiz olan Bir Kahraman Doğuyor ünitesinin genel tekrarlarına başlıyoruz. İlk olarak Osmanlı'nın yıkılma nedenlerine bakacak olursak, Avrupa'da meydana gelen coğrafi keşifler, daha sonra Rönesans, daha sonra Sanayi İnkılabı, Fransız İhtilali gibi olaylar Osmanlı'nın yıkılması neden olmuştur. Bir de ayrıyeten Osmanlı'nın dış borç alması, daha sonra kapitülasyonların giderek artırması da Osmanlı yıkılma sebeplerinden biridir. Osmanlı yıkılma sürecine gelince Osmanlı'daki bazı aydınlar bazı fikir akımları atarak Osmanlı'yı yıkılmaktan kurtarmaya çalışmışlardır. Bu fikir akımlarının bugün genel tekrarını yapacağız. Dört tane fikir akımımız var. Birincisi Osmanlıcılık, İslamcılık, daha sonra Batıcılık ve Türkçülük olmak üzere toplam dört adet fikir akımımız var. İlk olarak Osmanlıcılık fikir akımına bakacak olursak, Osmanlı içerisinde yaşayan herkes din, dil, ırk fark etmeksizin Osmanlı vatandaşı sayılacaktır. Buradaki amaç ne demektir? Yani sınırlarımız içinde yaşayan bütün azınlıklara da vatandaşlık verilerek onların milliyetçilik, milliyetçilik isyanlarından vazgeçilmesini engellenmek istenmiştir. Bu fikir akımının önemli temsilcileri ise Namık Kemal, daha sonra Mithat Paşa, Ziya Paşa ve Şinasi'dir. Namık Kemal ismine dikkat edelim. Bazen denemelerde e, paragrafta hani anlatıp böyle verip sorabiliyor. Hani siz temsilcisinin ismini bilirseniz hangi fikir akımı olduğunu daha kolay çıkarabilirsiniz. Daha sonra ikinci fikir akımıza baktığımızda ise ne, neye geçmiştik? İslamcılık. Diğer adı ise ümmetçilik demekti. İslamcılık ise arkadaşlar bütün Müslümanlar halifenin etrafında toplansın mantığıylaydı. Yani işte Osmanlı bir cihat ilan edilir ve böylelikle tüm Müslümanlar bir araya gelir. Böylelikle de yıkılmanın önüne geçilir diye düşünüyordu. Ama bu da başarılı olan bir fikir akımı değildi. Bunu savunanlar ise kimlerdi? Mehmet Akif Ersoy ve ikinci. Abdülhamit'ti. Daha sonra arkadaşlar batıcılık fikir akımıza baktığımızda ise Osmanlı tamamen batıya ayak uydursun, batının yeniliklerini gelip uygulasın, böylelikle dağılmaktan kurtul, kurt, kurtarılır mantığı vardı. Ama e, bu fikir akımının da savunucuları var. Onlar kimler diye bakacak olursak en önemli isim, özellikle bütün hani yayın evlerinde sorularda en çok çıkan isimimiz Tevfik Fikret, daha sonra Abdullah Cevdet ve Celal Nuri. Arkadaşlar son fikir akımımız ise Türkçülük fikir akımımız var arkadaşlar en sonda. Türkçülük fikir akımının diğer adı ise Turancılık demektir. Tüm Türkler bir bayrak altında toplansın mantığı vardır. Bunu savunanlar ise Mehmet Emin Yurdakul, Ziya Gökalp, Yusuf Akçura ve Enver Paşa'dır. Mehmet Emin Yurdakul'un bu arada Cenge Giderken adlı önemli bir eseri de vardır. Bu isimlere de dikkat edelim. Mustafa Kemal peki hangi fikir akımını savunmuş diye konuşacak olursak, Mustafa Kemal Batıcılık ve Türkçülüğü benimsemiştir. Ama Batıcılığın dediği gibi gidelim Avrupa'nın uygulamaları aynen gelip uygulayalım değil, Avrupa'nın yeniliklerini alıp gelip kendimizi uyarlayalım demiştir ve zaten Türkçülüğü de savunmuştur. Evet arkadaşlar, fikir akımlarımızı gördük. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.